Şimdi evet sevgili arkadaşlar, bugün The Fall of Max Payne iki oyunumuzun yeni bölümüne hepiniz yeniden hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, böyle yarım saatlik yirmi beş dakikalık partlar yapmayı düşünüyorum. Öyle öyle bu şekilde bakalım kaç bölüm olacaksa o şekilde ilerleyelim, onu ayarlayalım diyelim ve, ee, start verelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım. Oyuna devam et. Karanlığın aydınlığı.
Vlad! Max! nine one one! Bad guys with big guns! They've got me pinned down in the entrance hall. Could use some help! Could use it now!
I had to find another way to reach Vlad.
Evet arkadaşlar, çayınızı çorbanızı alın.
No time to call backup. My case had a life of its own.
Başlıyoruz. Bu arada videoyu beğenirsek de beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
I got in through the back door. Memories of my previous visit here lurked in the shadows, a musty smell under the coat of new paint.
Haydi. Buraya en son geldiğimizden beri uzun zaman geçti.
Ladies and gentlemen, allow me to present
Hop. Vlad, neredesin lan?
New York's finest with the biggest mobster body count ever.
Seni... Hop. Ne oluyor lan?
Dearest guest, prepare to die. Max, I'd love to come and welcome you, but I'm busy dodging bullets and hiding under a desk at the moment.
Şuradan cephaneleri ver abi. Hemen radyoda bizi, bizi tanıtıyor.
Someone was talking on the other line.
Nothing to worry about, baby. I'm going to be all right. When haven't I been all right?
Endişelenme. Her şey yolunda. Şuradan iki tane şey alalım.
Max is here now. You know Max.
Max burada ya. Endişelenmene gerek yok.
I love you, baby.
Vlad was a perfect gentleman, reassuring his girlfriend, someone other than Annie.
Hop, bu ne lan? Ha. Çok iyi. Vlad bizden bahsetti ama kime bahsetti? Birisine Max burada endişelenmeye gerek yok dedi ama bilemedim şu an. Neyse devam edelim. Sen kimsin oğlum? Hop. Ne oluyor lan?
How do you like it now?
Mike the Cowboy. Sen kimsin aslan?
Adamları biçti lan, helal olsun. Hop.
Hey, you Max Payne.
Afraid so.
Max, I'm Mike, Vladimir's friend.
Ha.
You are the sheriff. Uh, how about making me your deputy?
Let's go bail out your boss before he talks us all to death.
Let's ride.
Yani konuşmaya devam edersek Max bizi za-, şey, Vlad bizi zaten çenesiyle öldürecek. Yürü gidek. Burada bir şey yok. Gel. Sen şef ol diyor. Beni yardımcın yap diyor. Tamam. Şuna bir tane şöyle yapalım da kafa şişirmesin.
They asked for it. Just follow the trail.
Now, got some heavy shit here.
Hop.
Tone it down. Just take everything. Leave
Yatın aşağı lan.
Williamson would have found a way to do this nice, neat, and clean. Logic told me backup should be on its way. Someone must have heard the gunfire. Logic was such a liar.
Tabi tabi silah seslerini duydular. Şimdi birazdan buraya damlarlar. İlerleyelim dostum, gel.
teeth, the whole shit.
Hop. Gel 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 gel. Şurada açılmıyor. Gel geri zekalı. Aç o kapıyı. Hadi. Evet, neredeler? Hop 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 hop. Ya işte bu. İşte bu. Sen oradan git kardeş. Ben de buradan gideyim. Sıkıştıralım şunları. Hop. Lan korktum ha. Şöyle bir şey yapalım. Gel. Şuradan devam edeceğiz. Ama öncesinden bir F beş. Heh, tamamdır. Hop. Lan.
You can't hide!
Şunu da alayım. Devam et, devam et Mike.
Max, my friend, it was fun for a moment there. But my gun doesn't have unlimited ammo. If you can, hurry.
Helal Mike. Aslanım benim. Ne oluyor lan?
Max? Damn it.
Ne oldu Max? Bir durun anasını satayım.
That was bad.
Vlad wouldn't be able to hold on much longer, if it wasn't too late already.
Hop. Tamamdır. Finish. Hepsini geberttim vallahi. Oğlum ne oluyor lan? Hop. Lan ne oluyor? Dur oğlum, tek başına o zevki sana yaşatmam lan. Aha. Oha bak hele, sen hepsini sen öldürüyorsun ama bana bırakmıyorsun ki bir şey. Böyle olmaz kardeş, gel gidelim. Şimdi şuradan cephanelerimizi falan bir dolduralım edelim. Gel.
What are you doing? Kill him! Kill the Russian!
This is embarrassing. Did you teach them to shoot?
Kill him! Fucking kill him!
We're coming, boss. Give up.
Haydi oğlum gelin bakayım, ben de iki kişiyim bu sefer.
Can you hear them?
Hadi bakayım, kim kime domdoma gel.
Come on, Vinny, you're not really cut out for this.
Ee, ne oldu gerizekalı, ne oldu gerizekalı lan, Mike'ı mı öldürdünüz? Vallahi Mike'ı öldürdüler. Nereye sıkıyorsun lan? Ben orada değilim gerizekalı, nereye sıkıyorsun? Bak buradayım. Gel bakayım, hadi bakayım kimin kurşunları işleyecek? Benimkiler işledi, seninkiler işlemedi. Evet, ortalığı temizledik.
Die, Russian!
Aha.
Fucking die already!
Bu kim lan? Vinny Gognitti. Vay şerefsiz.
You're not even trying.
Bu kim? Vlad mi? Vladimir Lem. Dayan Vlad, dayan.
Hang on, Vlad.
Geldim aslan, geldim.
I'm coming.
Geldim dostum, geldim, dayan.
Oh, no, Payne. Not him. Fuck, fuck, fuck!
Ya ya fuck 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 hey fucking up fucking fuck you fucking man, sus lan gayrı eşşoğlu eşek.
What are you waiting for? Circle around and kill him! Kill the cop!
The way your hands are shaking, you couldn't hit a truck.
Hepinizi geberteceğim.
Shut up! Shut up and die, Russian!
Ya nasılmış? Ha, güzel değil mi? Güzel. Aldınız tadını. Ha?
Payne!
Kaçma, kaçma, şerefsiz kaçma, gel buraya gel.
You fucking pay for this Russian, you fucking pay!
Evet evet, öderiz bir gün. Bir gün ödeşiriz ya.
My hero!
Dostum Vlad.
You saved my life! I could kiss you!
<laughs>
Vinny Gognitti, a criminal mastermind?
He is wiping out everyone he sees as competition on the black market gun trade.
Çete mi?
The mafia underboss has made a deal with someone powerful.
Bak sen, kendine rakip olan herkes ortadan kaldırıyormuş.
<laughs> What was it you did for a living again?
Bak bak bak.
Scout's honor, detective, I have mended my ways, evolved to a higher level. Vodka will be the best restaurant in the city.
He, izcilikte öğrendiğim şeyleri uyguladım diyor.
I'll be rich and famous.
He, anladım şimdi.
Annie was a princess. They killed her for no reason.
You hurt your hand just now?
<laughs> A hot date yesterday. Can I tempt you?
Let's pretend I'm on duty.
Görev değil kardeş, uzaktır. Aman ha, aklımı aklımı çelip durma.
Home, sweet home.
Evim güzel evim.
Something in the night felt like a door had been opened, an echo of the past, an old monster snapping its eyes open in the depths of my brain. Closing your eyes forces you to look at the darkness inside.
And now, address unknown.
Ha, hadi buyur. Adres belirsiz. Ne yapacağız?
I hadn't slept in a long time. When I did, my dreams were nightmares.
Ya Max gene rüya müya demeyip durmayalım ya.
I was trapped in a nightmare.
Senin rüyalarından nefret ediyorum ben.
My evil double had taken my girlfriend.
Hiç sevmiyorum.
In a nightmare, every choice you make is a wrong one.
Following him, I had somehow slipped into a twisted alternate reality. Noir York City.
I would wake up at night, afraid that day was a dream I'd forget.
Rüyalar, rüyalar. Ah, gene bir saçma sapan rüyanın içerisindeyiz.
My double was John Mira.
Hadi buyur.
He was the devil incarnate, a fallen angel.
The flesh of fallen angels.
He was a serial killer. He had framed me for his murders. I was hiding in a cheap motel. One night, I woke to a knock at my door.
Lan? Ne var oğlum? Gece gece ne? Aha.
Someone slipped a note under the door. It was a clue.
Bu neymiş lan? Bu kimin resmi? Şşt. Kim attı lan onu?
I descended into a mystery, desperate to catch him.
Onu kim attı lan? Çık ortaya. Oo, yıktık burayı. Gitmeye çalışayım. Bakalım burada daha çekil kutular. Burası kapı duvar. Şuradan gideceğiz. Buradan da bir gidiş var ama ben bu yolu seçeceğim. Bura ne oğlum? Aha. Green light. Hop. Lan.
Hop, ben seni geçtim kutu. Ee, ne haber? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hop. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir ev lan? Evin altı morga çıktı.
Max.
Şurada biri var. Sen kimsin ya? Kim lan bu?
Max.
Hop.
Sorry I woke you.
Ya Mona. Niye beni salmıyorsun?
It's a secret.
Niye uyandırıyorsun?
You must tell no one.
Ne sırrı ya? Neymiş o?
You better answer that.
Rüyamızın içinde morgda telefon çalıyor. Allah'ım ya Rabbim. Aç bakayım şunu.
Nothing to worry about, baby. I'm going to be all right. When haven't I been all right? Max is here now. You know Max.
Vlad mi lan o? He, Vlad'in sesi.
We need to hit the place now. Payne's in there.
They know that you know. You must run.
Max Payne! Drop your weapons and come out with your hands above your head! This is your final warning!
Ne oluyor oğlum?
Run, Payne, run! We are gonna shoot!
Lan bu adam ölmedi mi? Sıkmayın lan. Sıkmayın lan. Sıkmayın.
You don't need a lawyer. Just tell us what you did.
Payne, you're done.
Ben bir şey yapmadım.
Everything you say will be used against you.
What are you hiding? She's alive, isn't she?
People get near you, they die.
Hangi kız? Ne diyorsun ya?
You killed your family. You killed them all.
Confess.
Do I get my phone call?
You already got it.
Don't push your luck.
Çekil lan.
Sit down.
Ver lan şu silahı. Ağzını suratını hepinizi geberteceğim lan. Bırakın beni. Beni de serbest bırakın.
Max.
Beni yalnız bırakın. Bu ne ya?
My hero.
Hop.
When you're waking up, the world is a blur.
Rüyaymış.
What was clear in a dream suddenly makes no sense. No surreal rescues, no easy, magic way out.
Bak burada da kapı çalıyor. Kimsin lan sen?
But you are awake. I had woken up to a knock at my door. Mona, I was wondering when you'd show up.
Max, I'm not here to kill you.
Hah, gene geldim ona.
Aren't you going to ask me in?
Gel bakayım gel, ne anlatacaksın gel. Ne diyeceksin gene?
You are in danger.
Ha. Bana bilmediğim bir şey söyle ya.
Both of us are. There's a contract out on us.
Oh, elmayı da nereden buldun hemen?
There's no us in this. You're a murder suspect. I should take you in. I was hiding behind the bed.
Aynen sen kaçaksın. Niye yanıma geliyorsun?
The real thing is never what you think it will be.
Bile bile. Aha.
They found me. This was a mistake.
Ya öyle elini kolunu sallayarak yanıma gelirsen.
Wait, Mona! She had woken me up. She had come and gone, and now I was being shot at.
Nerede o şerefsiz ya?
I had to catch her. Find my way somehow.
Ölmedi mi? Nasıl ölmüyor ya? Geber lan. Hop. Ver bana da bir elma ver. Lan Mona gene mi kaçtın gittin ya? Gene kaçtı gitti ya.
It's me, Max. I'm at home. Sniper outside the window. Sounds like more gunmen behind the door, closing in. I need help.
Max? Oh, okay, hang on. We'll get you out. Who's after you?
Can't talk. Don't know. Gotta go.
Ne bileyim ya keşfimdekilerin kim olduğunu. Uyandık, keskin nişancı kapı şeyin önünde bizi bekliyor. Ateş ediyordu şerefsiz. Bilmiyorum kim olduğunu. Aç bakayım şurayı. Hop güzel. Lan çıkalım. Aha. Mona giderken her yeri temizleyip de gitmiş. Hop kapalı.
Something is barring the door from the other side.
Kapıyı arkadan kapatmışlar.
Oh, no, you won't. Get out! Get out!
Hop.
No one's driving me out of my home.
Aman teyze gözünü seveyim. Ne yapıyorsun?
Careful with that gun, lady.
The detective from three oh four? <gasps> I have another gun like this if you need it. I didn't want to shoot. He gave me no choice.
Sen evini biraz araştırayım bakayım dur.
This is my home. I have a right to defend it.
Sen şüphelisin. De teyze maşallah. Pompalı tüfek kullanıyor vallahi. Eyvallah teyze, çekil. Gelin bakalım şerefsiz temizlikçiler. Temizlikçi adı altındaki şerefsizler. Hı. Şöyle. Ha, şuradan gireceğiz. Ha. Bu nedir?
Winterson.
Max here. I'm at home. Cleaners have hit the building. I'm the target. They've come in numbers. I need help.
Max? Okay, hang on.
Ekip gönder, ekip gönder Winterson.
We're on our way. We'll get you out.
Hurry.
My lady, this is a surprise finding you here. Were you looking for me by chance?
Ne yapıyorsun dayı?
Oh, this is so difficult.
My lady?
Şuradan bir geçelim. Ne Kaufman'ı lan, ne diyorsunuz? Onu nasıl öldürdüm lan? O da takla attı, ben de takla attım. Çok ilginç bir şekilde öldürdüm ben onu. Bunların Kaufman dedi ne ya, örgüt ismi falan mı? Bir ses duydum, bir ses beni uyardı.
Such a nice young man, coming to see an old lady like me.
Yok yok hanımefendi yok,
Just passing through, ma'am.
Such a nice boy.
aman diyeyim get, yok yok.
Not like the ones upstairs. They say they're renovating, but it's too quiet. They're up to no good. The doctor gave me pills for my hip, but it's all better now. You should take them. You look a bit pinched, dear. They're in the bathroom. All these cleaners, you think that the place would be neat.
Teyze dur, işim gücüm var, gözünü seveyim. Ne anlatıyorsun sen, ne anlatıyorsun be?
I heard Ben talking in the corridor. Keeping time.
Lan niye takip ediyorsun beni?
Oh, I remember sunlit days in the countryside with my Ben.
Yürü git.
Or was that something I saw on T V?
Teyze gözünü sevdiğim.
This week, television is its hardest mirrors.
Buradan değildi ya, dur. Şura açılmıyor. Oralar değil zaten. Buradan değil. Buradan değil. Hah. Şuradan gidecektik. Teyze görüşürüz, Allah'a emanet. Bay bay. Dikkat et kendine. Ha, şerefsizin yeri buraydı işte.
I had found the sniper's hideout. The room was full of surveillance equipment. They had been spying on me for days, weeks, months even.
Bizi izlemişler burada saklanıp da sürekli, bak hele şerefsizler.
My every action observed, recorded, analyzed.
Şunlara bak.
The place was the proof every paranoia dreamed of.
Tüm fotoğraflarımı çekmiş. Evimin, binamın haritasını çıkartmış. Kaldığım binanın haritasını falan çıkartmış. Alın size ses kaydı. Ver şunu.
Home is where your heart is.
Aha. Lan.
Simple, not like in a movie where the hero gets a chance to disarm the bomb.
Once upon a time, it had been a house in the suburbs.
He opens the door and boom!
Now, nothing was left of it.
Oha.
I wasn't happy about the way the cleaners were doing their job.
Şerefsizler ya. Binayı yaktılar ya. Dairemi yaktılar. Dairesiz kaldım. Dual pistol al. Oo, bura ne lan böyle? Buradan bir ağrı kesici var. Fotoğraf odası işte burası.
It's not the Payne! Whack! Come
Pain ya, Pain. He, Pain. Şerefsizler. Adımı mı ezber? Hop. Geber. Hop.
You can't hide!
Hop. İşte bu. Aman teyze kurtuldu değil mi? Kurtuldu, güzel. Şimdi şuradan bir pompalıyı ver bakayım. Aa, tamam. Şimdi şurayı şöyle bir F beş yapalım. Çıkalım yukarıya doğru. Bir yukarı daha. Hop.
I wasn't gonna get through without the code. Behind the door were the suites. They weren't an improvement on the regular apartments.
Bakalım asansör bizi nereye götürecek acaba?
They crazy.
Aha.
Help! They want to clean me out.
Ne oluyor lan?
Thanks, fella. You saved me. They barred the door from the outside. It's a terrible time. The tyranny of cleaners.
Sen kimsin dayı?
Right. Any other way out?
Up the roof, maybe, uh, with the pitchfork.
Şuradan bir soğuk kahve içelim.
You need a code to the seventh floor.
Çok iyi.
Ed knows. You know Ed, the janitor. Poor Ed. These crazy cleaners invaded his turf.
Başka çıkış var mı dayı? Ha, senin yerin buraymış. Tamam, sen yerine biraz yat, uyu, dinlen. Hop. Burada aşağı gidiyor. Bakalım. Ver o şeyleri bana.
Night, It's a late goodbye.
Hop.
Hey, hey!
Kaldır elleri.
N Y P D.
N Y P D
I need the code to the seventh floor door.
Sure, sure. I know it. I know it. Wait. Oh, yeah. six six seven. <laughs> Neighbor of peace.
altı altı yedi.
Get it?
Üst kattakinin kapının şifresi.
Yeah, I get it.
Tamam, altı altı yedi.
Okay.
You stay here.
Okay.
Hadi kolay gelsin evlat. Şimdi şuradan yukarı çıkalım. O üst kattaki şifre. Lan! Siz ne yapıyorsunuz burada şerefsizler? O üst kattaki şeyi deneyeceğim. Şifreli kapı vardı ya bir tane. Ha. Onu deneyeceğim işte. Şunları bir alalım. Dışarıda da nasıl yağmur yağıyor? Aha. Kapalı bura. Dışarıda da nasıl yağmur yağıyor? Dayı ne örüyorsun? Yatıyor bu. Burası açık. E, e ben ne yapacağım şimdi? Dur hele. Heh, tamam, asansörle çıkacağız yukarıya. Bir yudum çayımızı içelim. Sonra kaldığımız yerden devam. Şimdi aha yedinci kapı şur işte. Hı. Burası da boş. Şurada bir F beş yapayım ya. Senin bacağını kırarım bacağını. Ya. Ben bacağını kırarım bacağını.
Welcome back to our return to Cinderella.
Hop. Şimdi şuna bakalım, bir şey yok. Hop.
In a row, a real descent to madness.
Burada boş. Burada boş. Ah be teyze.
I was lost in the streets of Noir York. The city had swallowed Mira and my girlfriend.
Şerefsizler kadını öldürmüşler. Kapan ya. Tamam, bura kapalı.
Ne yapıyorsun lan? Hayırdır, kadının evine mi çöktünüz şerefsizler? Şunları alalım. Şurada bir F beş yapalım. Ah, dairemi yaktı it oğlu itler. Şuradan bir geçelim. Hop. Tamamdır. Buradan böyle. Hop buraya. Of. Ne oluyor lan? Çık bir daha. Ayağını yerden keserim seni. Şerefsiz. Bir F beş yapalım. Tamam. Şuradan bir aşağı düştük. E.
The explosion in my apartment had started a fire.
Ha.
The flames couldn't burn away my past. They only made the shadows behind me leap higher. I had to get down to the street.
Sokağa inmemiz lazım. Evet aynen. Şimdi sokağa inmek için de bir bakalım. Evet arkadaşlar. Burada kalalım. Bir sonraki bölüm buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videoyu beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hop.